Tevbe Suresi sekiz. Nasıl olabilir ki eğer size karşı galip gelirlerse size karşı ne akrabalık bağlarını ne sözleşme hükümlerini, şeytandan Allah'a sığınıyorum, gözetip tanırlar. Sizleri ağızlarıyla hoşnut kılarlar, kalpleri ise karşı koyar. Onların çoğu fasık kimselerdir. Allah'ın ayetlerine karşılık az bir değeri satın aldılar. Böylece onun yolunu engellediler. Onlara yaptıkları gerçekten ne kötüdür. Onlar hiçbir mümine karşı ne akrabalık bağlarını ne de söz, sözleşme hükümlerini gözetip tanırlar. İşte bunlar haddi aşmakta olanlardır. Bak, onlar hiçbir mümine karşı ne akrabalık bağlarını ne de sözleşme hükümlerini gözetip tanırlar. İşte bunlar haddi aşmakta olanlardır. Müminlere karşı sözleşme hükümlerini, yani birbirlerine karşı dürüst davranmak, birbirini koruyup kollamak, değil mi? Birbirlerini âli hale getirmek, güzel hale getirmek, aksi olan tavırlarda da Müslümanlara yardımcı olmak, Müslümanı mahcup edip küçük düşürmek, zarara sokmak, ihbar etmek, canını yakmak Müslümana yakışmaz. Bak, onlar hiçbir mümine karşı akrabalık bağlı ne de sözleşme hükmünü gözetip tanırlar. Böyle olmak, işte bunlar haddi aşmakta olanlardır diyor Cenab-ı Allah. Eğer onlar tövbe edip namazı kılarlarsa ve zekatı verirlerse artık onlar sizin dinde kardeşlerinizdir. Tövbe edecek yani yaptığından dolayı Müslümanlara zulmediyorsa, namazını da kılıyorsa, zekatını veriyorsa artık onlar sizin dinde kardeşlerinizdir. Din kardeşi olmak ne demek? Kardeş, gerçek kardeş. Bilen bir topluluk için ayetleri böyle birer birer açıklarız. Ve eğer anlaşmalarından sonra yine yeminlerini bozarlarsa ve dininize hınç besleyip saldırırlarsa bu durumda küfrün önderleriyle mücadele edin. Çünkü onlar yeminleri olmayan kimselerdir. Belki cayarlar diyor Allah.